Merhaba arkadaşlar, ben Edanur Eroğlu. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün size Genç Kitaplar Projesi kapsamında Mustafa Kutlu'nun Vatan Yahut İnternet kitabını tanıtacağım. Kitap bir solukta bitirip keyif ile okuyabileceğiniz metinlerden oluşmaktadır. Kitabın konusundan önce kitabın yazarından bahsedecek olursam, Mustafa Kutlu bin dokuz yüz kırk beş yılında Erzincan'da doğmuştur. Dedesi musikişinas ve hattattır. Dedesinden esinlenerek on yıl resim ile uğraşmıştır. Sanatsal yönünü dedesinden alan Mustafa Kutlu, hayatı yazmak ile okumak arasında bir yerde devam etmiştir. Genç yaşında dergilerde yazmaya başlamıştır. Akademik hayatı da bu yönde devam etmiştir. Erzurum Atatürk Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyat bölümünü okumuştur. Üniversiteyi bitirdikten sonra İstanbul ve Tunceli'de edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Yazarlığa başlaması ise Profesör Doktor Orhan Okay'ın teşviğiyle olmuştur. Mustafa Kutlu değerli yazarlarımızdandır. Mustafa Kutlu'nun kendine has, alışılmamış cümle yapısı ve başarılı bir üslubu vardır. Geçmişinde ressamlığın olması, eserlerinde olay ve mekan tasvirlerinde başarılı olmasını sağlamıştır. Mustafa Kutlu'nun eserlerinde az söz, çok mana anlayışı vardır. Bu anlayış eserlerinde de fark edilmektedir. Mustafa Kutlu'nun birçok eseri bulunmaktadır. Bunlardan birkaçını sayacak olursam, Ortadaki Adam, Gönül İşi, Bu Böyledir ve benim bugün size tanıtacağım Vatan Yahut İnternet kitabıdır. Mustafa Kutlu şu anda yazı çalışmalarını da sürdürmektedir. Biraz da kitabın içeriğinden ve kitaptan bahsedecek olursam, öncelikli olarak kitabın türü denemedir. Kitap ilk olarak iki bin on dört yılında basılmıştır. Kitabın içinde seksen bir tane metin bulunmaktadır. Kitabın konusu metinden metine değişiklik göstermektedir. Kitabın içindeki metinler Yeni Şafak gazetesinde yirmi yıllık süre içerisinde yayınlanmış köşe yazılarından oluşmaktadır. Metinlerin içeriğinden bahsedecek olursam, kitapta vatanın ne olduğu, doğaya verilen zararlar, insanın insandan uzaklaşması, teknoloji ile arkadaş olması gibi konulardan bahsederek okuyucularına bir farkındalık yaratmaktadır. Üretim değil tüketim için çalışıldığını, batıya her yönüyle benzemeye çalışmanın yanlış olduğunu, kültür ve tarihten uzaklaşarak bir milletin ayakta duramayacağını anlatıyor ve bu konuda okuyucularını sert bir dille uyarıyor. İnsanların ruhlarının kirlendiğini, İslam'dan uzaklaştığını, bu yüzden doğru yoldan sapıp yanlış yola girdiğini, bir an önce yanlış yoldan dönülmesi gerektiğini belirtiyor. Mustafa Kutlu Vatan Yahut İnternet kitabında eski günleri hasretini de çektiğini belirtiyor. Eski günlere özlemini kitaptaki birçok metinde dile getiriyor. İnsanın özüne dönmesinin gerekliliğini hissettiren ve bir solukta okuyabileceğiniz bir kitaptır.
Benim okurken birçok düşüncelere daldığım, teknolojinin hayatımdaki konumunu değerlendirmemi sağlayan, hatalarımın farkına varmamı sağlayan, hayatım adına birçok farkındalık yaratan bir kitap ile tanıştım bu proje sayesinde. Mustafa Kutlu'nun Vatan Yahut İnternet kitabı, kendinizi geliştirmenize ve birçok şeye başlamanıza vesile olabilecek, mutlaka okunması gereken kitaplardandır. Şimdiden herkese iyi okumalar, herkese selamlar.